Sen benim sahip olduğum en iyi magazin muhabirisin. Yeteneklisin, esprilisin, yakışıklısın.
Magazin sektöründeyim. Bunu da sana borçluyum. Ne oluyor? Niye çekiştiriyorsun?
Seni görmesinler.
Ama benim yaşımda başka bir yerde olmak istiyorsun. Benden eğlenceli bir haber yapmamı istiyorsunuz ha?
Aslında hem öyle hem de pek öyle değil.
Ne o zaman?
Dünya dışı varlıklar.
Doğru olabilir mi?
Evet, bence doğru.
Chango, görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Bu dairesel yanık izi mükemmel.
İnsanlar bilmedikleri şeylerden korkar. Bu da bizim için bilinmez.
Burada sıra dışı bir olaya şahit oldun mu?
Beyaz bir ışık gördük.
Ne olduğunu anlatmak ister misin?
Bu tepelerde geleceğin televizyonu. Lütfen bunları çeker misin Chango? Bu çizimler gelse gelse uçan cisimlerden filan gelebilir.
Tamamen saçmalık. Bir kez bu yola girdim mi dönüşü olmaz. Anlıyor musun?
Gözünün önünde bir mücevher var ama göremiyoruz. Palavra yok. Anlasana, hepsi gerçek. Onlar gerçek. Ama görünmüyor.
Bazen tam bir dahisin, bazen de aptalın teki.
Rica etsem tekrarlayabilir misiniz?
Alkışlarınızla Jose de Zer.
Diğer gezegenlerde de yaşam mı var diyorsun Jose?
Takip et Chango. Gel peşimden Chango. Beni takip et. Sana göre ben deli miyim? Bu tepelerde bugüne kadar meydana gelen gizemli olaylar bizim açımızdan şaşırtıcı bir şekilde doğal görünüyor.